sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa on bir hazırlık soruları. Kader, kaza, sünnetullah, tevekkül ve irade kavramlarının anlamlarını sözlükten bularak defterimize yazalım. Evet, bunları kısa kısa söyleyeceğim arkadaşlar. İsteyenler not alabilir. Kader, sözlük anlamı arkadaşlar. Bir şeye gücü yetmek, onu planlamak ve olacaklarını bilmek anlamında kullanılır. Kaza, yaratmak, gerçekleştirmek, dini terim anlamı ise arkadaşlar, Allah'ın vakti zamanı gelince kaderde yazanı yaratması, gerçekleştirmesidir. Yasa, doğada gerçekleşen olayların belli bir düzen içinde işlemesi ve bu düzenin dışına çıkmamaları. İrade, dini olarak kişinin gerçekleştirmek üzere kendisine yazılan kaderde sunulan seçenekler arasından seçim yapmasıdır. Tevekkül, Allah'a teslim olmaktır. iki. Evrendeki ölçü ve düzeni anlatan on adet fotoğraftan oluşan bir sunu hazırlayınız. Sunuyu arkadaşlarınıza paylaşınız. üç. Kuru gayret çarık eskitir sözüyle anlatılmak istenen nedir? Evet, kuru gayret. Evet, kuru gayret. Bu söz sadece e, çaba gösterip Allah'a güvenmemek, yani tevekkülsüz çalışmanın insana fayda sağlamayacağını anlatır. İnsan çalışmalı ama sonucu da Allah'tan beklemelidir. dört. Hazreti Musa'nın hayatını anlatan Kasas suresinin mealini buradaki vermiş olduğu adresten bularak okuyalım. Buradaki sure adını, yani Kasas adını arkadaşlar yirmi beşinci ayette geçen Kasas kelimesini alır. Kasas kelimesi kıssa ve olaylar anlamında kullanılır. Kur'an'da anlatılan ibret verici hikayeler için kullanılmaktadır. Bu surede özellikle Hazreti Musa'nın çocukluk yılları, peygamber olarak görevlendirilmesi, İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarması ve Firavun ile ordusunun helak edilmesi detaylı bir şekilde aktarılır. Ayrıca mal ve kudrete güvenmenin insanı felakete sürükleyeceğini göstermek amacıyla Karun'un kıssasında yer verilmiştir. beş. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetini Kur'an-ı Kerim'den bularak mealini okuyalım.
Ayette geçen Allah'ın sıfatlarını araştıralım. Evet, buradaki ayette arkadaşlar hay, daima diri olan, kayyum, her şeyi ayakta tutan, yöneten, alim, her şeyi bilen, azim, sonsuz büyüklük sahibi ve kuddüs, noksan sıfatlardan uzak olan. Sayfa on iki. Kader ve kaza kavramlarının günlük dildeki kullanımla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Kader, Allah'ın önceden takdir ettiği düzeni ve planı anlatmak için günlük konuşmalarda sıkça yer bulur. İnsanlar bazen işte bu kaderimizmiş şeklinde ifade ederler. Kaza ise gerçekleşmiş olay anlamında kullanılır. İnsanlar kazaya uğradı veya kaderin kazası derken önceden takdir edilmiş bir olayın artık yaşandığını belirtiriz. Sayfa on dört listeleyelim. Belli bir ölçüye göre yaratılmış varlık ve olayları aşağıdaki ayetlerden tespit ederek listeleyelim. Müminun suresi on sekizinci ayet. Gökten uygun ölçüde su indirir, onu arıza tutarız. Kuşkusuz bizim onu gidermeye de gücümüz yeter. Evet, burada yağmurun oluşumundan bahsetmiş arkadaşlar. Arzı da yaydık, oraya sağlam dallar yerleştirdik. Orada ölçüleri belli her türden ürünler bitirdik. Burada dağların oluşumundan ve ürünlerin ölçülü bir şekilde oluşturulması. Enbiya otuz üçüncü ayet. Burada gece gündüz ve ayın hareketleri. Ve en son Mülk suresi yirmi üçüncü ayette ise insana işitme, görme ve kalbin verilmesi ve insan vücudunun bir düzen içerisinde yaratılması. Sayfa on yedi aşağıdaki toplumsal yasalardaki sebep-sonuç ilişkisini gösteren örnekler sıralanmıştır. Siz de boş bırakılan yerlere farklı örnekler yazalım. Evet. Adaletin olduğu toplumlarda huzur olur ya da huzurlu olur. Kurallara uyulan toplumlarda düzen ve güven sağlanır. Bilime ve eğitime değer veren toplumlarda gelişme hızlanır. Zulmün arttığı toplumlarda kargaşa artar. Sayfa on dokuz. İbn Abbas Allah Resulü ile yolculuk halindeyken onun kendisine şöyle dediğini anlattı. Evet, burada arkadaşlar Tirmizi'den bir hadis verilmiş. Verilen hadisi külli ve cüzi irade açısından yorumlayalım. Evet, buradaki hadiste insanın cüzi irade ile seçim yaptığını, ancak külli iradenin yani Allah'ın mutlak takdirinin her şeyin üstünde olduğunu göstermektedir. İnsan çalışıp tercihler yapar, sorumluluklar alır fakat sonuç Allah'ın dilemesiyle olur. Sayfa yirmi iki. Aşağıdaki soruları ecel ve ölüm kavramları bağlamında yorumlayalım. Evet, bir binanın kullanım ömrü kaç yıldır demiş arkadaşlar. Kullanılan malzemeye göre, bakımına göre bu süre değişmektedir arkadaşlar. Ortalama elli ile yüz yıl arasında. Günümüzde insan ömrü ortalama kaç yıldır? Ortalama yetmiş seksen diyebiliriz. Bu dünya bir penceredir. Her gelen bakıp gider cümlesiyle anlatılmak istenen nedir? Yani dünyanın geçici bir durak olduğunu bize söyler. Olmuş da ölmüşe çare yoktur atasözü ne anlatır? Geçmişte yaşananların geri döndürülemeyeceğini, insan kaybettikleri için üzülmek yerine önüne bakmalı, yani geleceğe bakmalıdır. Evimize aldığımız eşyalar içinde hiç eksi, hiç eskimeyecek olan var mıdır? E, eskimeyecek eşya yoktur arkadaşlar. Her eşya zamanla az da olsa yıpranacak ve eskiyecektir. Canlı cansız her şey bir gün yok olacaktır sözü size neyi ifade eder? Ölümün her canlı için mutlaka olacağını ifade eder. Sayfa yirmi beş. Enes bin Malik'in anlattığına göre bir adam, ey Allah'ın Resulü, devemi bağlayıp da mı Allah'a tevekkül edeyim yoksa bağlamadan mı tevekkül edeyim diye sordu. Resulullah önce onu bağla sonra Allah'a tevekkül et buyurdu. Aşağıdaki kişiler nasıl davranırlarsa Hazreti Muhammed'in sahabiye tavsiyesine uygun hareket etmiş olur. Örneğin çiftçi ne yapar arkadaşlar? Tarlasını eker, eker, sular, gerekli bakımını yapar, sonra Allah'a tevekkül eder. Evet, doktor Hastayı tedavi eder. Şifa veren Allah'tır. Sonra Allah'a tevekkül ederek Allah'tan şifayı bekler. Hasta ilacını kullanır, tedavisini olur, şifayı Allah'tan ister. Öğrenci dersine çalışır, sınavlarına girer ve Allah'tan Allah'a dua eder. Şoför, şoför trafik kurallarına, kurallara uyar ve yol güvenliği için Allah'a tevekkül eder. Sporcu antrenman yapar ve sonucu Allah'a bırakır. İşçi işini dikkatli yapar ve kazancını Allah'tan bilir. İşveren planlama ve gerekli çalışmayı yapar. Herkese eşit davranır. Bereketi Allah'tan bekler. Devam, devam edelim altından. Çevrenizde karşılaştığınız yanlış kader ve tevekkül anlayışıyla ilgili davranışlar nelerdir? Bunları bir, birlikte nedenle birlikte yazalım. Kask takmadan motosiklet kullanmak. Buradaki neden ne arkadaşlar? İhmalkarlık. Hastalanınca doktora gitmemek. Burada tedbirsiz davranmak. Çalışmadan başarı beklemek. Evet, burada da gayretsiz tevekkül anlayışı var arkadaşlar. Çalışmadan tevekkül edemeyiz. Evet, e, kemer takmamak. Araç kullananlar veya araçta yolculuk yapanlar için emniyet kemerini takmamak. Evet, kaderde ölüm varsa anlayışı arkadaşlar. Kaderde ölüm varsa olur diye düşünmek.
İş güvenliğine dikkat etmeden çalışmak. Gerekli ekipman kullanmamak, güvenlik tedbirlerini almamak. Burada sorumluluk anlayışında bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir de kaderi yanlış anlamış olabilir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.